Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma borçlarınızdan kurtulmanız, saadetli bir haklı şekilde hayatınızı sürmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Şimdi buraya koyacağımız noktalara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Ve daha sonra bu kağıdı üzerinize taşıyın. Cevşen haline getirin. İsterseniz cüzdanınıza koyun. Kısa süre içinde olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evlilik büyüsü. Eğer ki çok evlenmek istediğiniz biri varsa, bu kişi size yaklaşmıyorsa onu bu yola sevk etmek için yapacak olan bir işlemdir. Aslında üzerindeki kaygıları kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, buraya da arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismi yazın. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömün. Kısa bir süre içinde etkilerini göreceksinizdir. Kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.